Merhaba sevgili seyircilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda Vestel televizyonlara kanal güncelleme, kanal kurulumu, kısacası televizyonumuzu sıfırdan nasıl kuracağız? Bu televizyon arkadaşlar yeni çıkan Vestel'lerde yazılım değişikliğine gidildi. E, menüyü zaten e, görebiliyorsunuz. Eğer daha önce eski yazılımlı bir Vestel kullandıysanız aradaki yazılım farkını zaten görebiliyorsunuz. Şimdi bizim televizyonumuzda sinyal yok arkadaşlar. Şimdi eğer sizlerin de televizyonunda sinyaliniz yoksa e, ve bu sinyal olmamasının sebebi televizyonunuzdan kaynaklanıyorsa arkadaşlar, birazdan hep beraber televizyonumuzun kurulumunu, L N B ayarlarını, anten ayarlarını yapacağız. Fakat televizyonunuz durup durduğu yerde, e, seyrettiğiniz yerde gittiyse arkadaşlar, yani televizyonunuzda herhangi bir müdahalede bulunmadıysanız, herhangi bir işlem yapmadıysanız, kumandasıyla ayarlarıyla oynamadıysanız arkadaşlar, televizyonunuzda sorun yok demektir. Bu tamamıyla sizin kablonuzdan L N B, çanak, e, merkezi sistem kullanıyorsanız merkezi sistem veya daire içerisindeki kablolardan olabilir. O yüzden e, boşu boşuna televizyonunuzu sıfırlamayın, televizyonu ayarlarıyla oynamayın. Eğer dediğim gibi e, kanal sıralaması yaparken veya herhangi bir kanala eklemeye çalışırken kanalınızın, televizyonunuzun ayarlarını bozduysanız bu video tam size göre. Şimdi kumandamızın üzerinde kırmızı bir tuş var. Home tuşu arkadaşlar. Görüyorsunuz kırmızı tuşu, eve benzeyen bir tuş. O tuşa basıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümünün üzerine gelip sağ yapıyoruz. Kurulum. En alta gelip arkadaşlar ilk kurulum diyoruz ve televizyonumuzu sıfırlıyoruz. Şimdi yaklaşık kanalımda on tane on bir tane yakın televizyon e, videosu var arkadaşlar. Farklı markalardan. Şimdi bazı yorumda e, arkadaşlar televizyonu sıfırlamadan yapılmaz mı? Sıfırlamadan yapılır arkadaşlar. Ama e, hangi izleyicimin hangi pozisyonda, yani hangi adımda olduğunu bilmiyorum. Atıyorum ben şimdi buradan e, ayarlarını düzeltirim. Televizyonumuz çalışır. Fakat sizin televizyonunuzun ayarlarının hangi tarafı, hangi ayarları bozuk bunu bilemeyiz arkadaşlar. Bunun en mantıklısı, mantıklısı nedir? Televizyonumuzu sıfırlayıp hepimiz hep beraber adım adım aynı adımı tıpkı e, askerdeki askerlerin e, uygun adımda yürümesi gibi. Bilmem anlatabildim mi? Yani adımlarımızın hepsi bir olduğu zaman hepimiz aynı yere zamanında varırız.
Televizyonumuzu sıfırladık. Televizyonumuz açılsın. Ön kurulumunu yavaş yavaş hep beraber yapalım arkadaşlar. Ülkemizi, daha doğrusu dilimizi Türkçe olarak seçiyoruz. Ülkemizi Türkiye olarak seçiyoruz. Ev modu. Buradan yayın türleri var arkadaşlar. Sayısal yayın, kablo yayını, uydu yayını, analog yayın arkadaşlar. Bizimki nedir? Uydu. Yani çanak anten, yani merkezi sistem. Burada uyduyu seçip ileri diyoruz. Kurulum tipini standart yapıyoruz. Anten tipini sağ yapıyoruz iki kez. Ee, şu seçeneği gördüğümüz zaman Dizekli sistemi seçiyoruz. Okeyliyoruz arkadaşlar. Birinci uydumuz TürkSat arkadaşlar. Çanak bir, çanak iki, çanak üç, çanak dört. Bunların bu Dizek dediğimiz sistem arkadaşlar çanakları temsil eder arkadaşlar. beş ee, portludur. Bir çıkış vardır, dört giriş vardır arkadaşlar. Her çanaktan bir kablo gelir. Yukarıda çanak antende e, görmüşsünüzdür arkadaşlar. Girişlere bağlanır. En son çıkıştan kabloyla alıcıya gelir arkadaşlar. TürkSat'ımızı Dizek bir olarak ayarlıyoruz. İkinci bir çanak anteniniz varsa hangi çanak anteni kullanıyorsanız buradan e, seçiyoruz. Genelde Hotbird uydusu olur arkadaşlar. Bunu da seçtikten sonra OK'ye basıyoruz. Devam et diyoruz. Devam et. Şimdi tıkladı. Ön ayar listesi yüklensin mi? Ön ayar listesi nedir arkadaşlar? Evet dediğim zaman televizyonumuz e, kanallarımızı yükler. Sıralanmış vaziyette arkadaşlar. Fabrikanın televizyon e, fabrikadan çıkarken arkadaşlar içerisine bir kanal listesi entegre edilir. İçerisinde yüklü vaziyette gelir. Bunu her fabrika ayarlarından sonra ön ayar listesi yüklensin mi dediğiniz zaman evet'e tıkladığınız zaman arkadaşlar televizyonun içerisine entegre edilmiş kanal listesi gelir. Fakat diyelim ki biz bu televizyonumuzu beş ay önce aldık. Bu ne demektir? beş ay önceki kanal listesi yüklenmiş olacak. Ve son beş ay içerisinde çıkan yeni bir kanal varsa veya e, kapanan bir kanal varsa çıkan kanallar olmamış olacak. Kapanan kanallar varsa da arkadaşlar ismi yazacak fakat sinyal yok diye e, menümüzü, kanal listemizi e, kalabalıklaştıracak arkadaşlar. Yani içerisindeki kanal listesi televizyonun fabrikadan çıkış tarihine aittir. Bilmem anlatabildim mi? Hayır diyorum, yüklemeyeceğim çünkü e, eski bir liste yüklenecek. Şuradan hayır'ı tıkladıktan sonra televizyonumuz otomatik olarak arama moduna geçer. Buradan exit tuşuyla aramayı durdurmak istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Şimdi ön ayar kurulumu bitti arkadaşlar. Televizyonumuzun ön kurulumunu, e, ön adımlarını bitirdik. Şimdi geleceğiz kanal güncelleme sistemine. Şuradan OK'ye basıp tamam diyelim. Şuradan tekrardan ev tuşunu, home tuşunu tıklayalım. Alta gelelim. Kurulumun üzerine gelelim.
ve T K G S kurulumu, yani TürkSat kanal güncelleme sistemi arkadaşlar. Bu TürkSat kanal güncelleme sisteminin TürkSat dört A'nın e, son yıllarda çıkardığı bir hizmet arkadaşlar. Bu sistem sayesinde kanallarımız saniyeler içerisinde, bakın e, dakika sürmüyor arkadaşlar, saniyeler içerisinde ve TürkSat kanal güncelleme sisteminin T R T bir başta olmak üzere A T V Kanal D böyle e, ulusal en çok izlenen kanallar sıralanmış vaziyette geliyor arkadaşlar. Şimdi zaman aşımına uğradı. Tekrardan bir giriş yapalım. Sizler arkadaşlar anlatıyorum. Belki bazen videolarımda ya çok uzattın diyorlar. E şimdi burada önemli olan televizyonu yapıp hemen e, bu değil arkadaşlar. Şimdi yanlış anlaşılmasın, sizleri tenzih ederim. Ben e, karşımdaki kişiye, ki esnaflık yaparken de böyleydi arkadaşlar. Hem balık tutmasını öğretirim hem de balık veririm arkadaşlar. Anlatabildim mi? Burada sadece e, kapalı bir vaziyette size anlatabilirim ama bunu yarın öbür gün internetiniz olmayabilir, telefonunuz olmayabilir. Beyninizde kalması lazım kısacası. Şuradan e, kurulum diyor diyelim. T K G S'nin üzerine gelelim. Çalışma şeklini esnek yapıyoruz arkadaşlar ve güncellemeyi başlat diyoruz. Şimdi ben güncellemeyi başlatacağım. Kanallarımız yüklenecek. Yüklendikten sonra ekrana görüntüyü mümkün olduğunca vermeyeceğiz arkadaşlar. Güncellemeyi başlatalım. Kanallarımız çıkar çıkmaz kameraman arkadaşımız kamerayı aşağı doğru eğsin. Ekrana yayın gelmesin. Ekrana neden yayın gelmesin? YouTube otomatik bir sistem üzerinde çalıştığı için ekrana bir görüntü geldiği zaman sanki o görüntüyü kanalımıza yüklemişiz de onların görüntüsünü kullanıyormuşuz gibi bize e, ihtar geliyor arkadaşlar. Uyarı geliyor. Bu da bizleri rahatsız ediyor. S D H D arkadaşlar. S D nedir? Standard Definition arkadaşlar. H D nedir arkadaşlar? High Definition. Umarım telaffuz edebiliyorumdur. Yani standart çözünürlük, yüksek çözünürlük. H D'yi tıklıyorum ve kanal listemin yüklenmesini bekliyorum. Sol üst köşede e, kanal listesinin güncelliğiyle ilgili tarih çıkacak arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. sıfır sekiz on iki iki bin yirmi. Tamam diyelim. Yayını mümkün olduğunca ekrana vermeyelim. İşimiz bittikten sonra arkadaşlar çalışma şeklini kapalı yapıyoruz. Çıkış yapıyoruz ve kanallarımızın hepsi görmüş olduğunuz gibi yüklenmiş vaziyette, kanalları göstermeyelim. Şimdi arkadaşlar ben şuradan yayını keseyim. Kamera o şekilde kalsın. Yayınları zaten az çok oradan görebiliyorsunuz. Çünkü size önemli bir konuya değineceğim arkadaşlar. Biraz sesim uzaktan geliyor. Şu anda mikrofonu e, çıkardım arkadaşlar. Şu mikrofonumuzu tekrardan takalım.
Şimdi orta tuşa basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kanallarımızın hepsi yüklendi. Az önce dedim ya arkadaşlar. E, T K G S bölümüne girdikten sonra şurayı kapalı yapıyoruz. Çalışma şeklini otomatik yaparsak adı üstünde otomatik arkadaşlar. Televizyon e, her güncel bir kanal çıktığında veya frekans çıktığında sizden izin almadan sürekli kanal listeniz, listenizi günceller. Sizler kanal sıralamasını yaparsınız arkadaşlar. Ee, yeni bir güncelleme geldiği için televizyon otomatik olarak güncellemeyi yapar. Kanal sıralamanız değişir. Siz de acaba televizyonumuz arızalı mı, bozuk mu falan mı filan mı gibi şüphelere kapılırsınız. Bunu kesinlikle işimiz bittikten sonra kapalı yapıyoruz. Şimdi bilmem anlatabildim mi? Umarım anlatabildim. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Ee, şuradan başka sizlere ne anlatabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Eğer smart bir televizyon kullanıyorsanız <coughs> özür diliyorum. Bu televizyon smart değil arkadaşlar. Ayarlar bölümüne girip arkadaşlar burada e, ağ ayarları, internet ayarları vardır. Orayı tıkladığınız zaman kabloluysa kablosuz, e, kabloluysa kablolu, kablosuz ise kablosuz arkadaşlar bağlantınızı yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu tabii ki beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayın. E, bildirimlerinizi açtığınız zaman yüklediğimiz her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arızasız günler diliyorum. Her ne olursa olsun. Kendinize iyi bakın. E, bu Covid on dokuz, bu pandemi döneminde de hepimize Allah sabır versin. İnşallah bu günler geçecektir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.